Ben zombiyim.
Video başlatıyorum.
İnek şeyin bloğun içinde.
Merhaba dostlar, ben Emre. Bugün bir arkadaşımla beraberiz. Bugün sizinle bir seri çekiyoruz. Bu seri eğer 3 kişi 3 kişi birden öldürsek
Oo demir. Oo demir.
O demir. Demir.
bitecek, evet.
Demir buldum maçanalı.
Ha ben buldum. Sen ne oluyor hemen?
Tamam mı?
O özür.
Vurmayın oğlum bak.
Bulmadım. Demir mi?
Ben şaka tatlı kazayım.
Sen kaybol.
Ana bu kadar.
Kaybol.
Taş. Abi hiç şey yok, ağaç yok etrafta.
Aa.
Siz orada durun. Lav var burada.
Ne yapıyorlar sen?
Ana çölle şeyin arasında lav var.
Ya yine ben öldürdüm. Bir tane lav var.
Ben ağaç kazıyorum.
13 yaşındaki çocuk gibi ya. İneği ben öldüreceğim.
Size doğru düzgün öyle.
Gel gel. Gel gel.
Oo bunu onda demir vardı.
Gel. Korktun benim ya. Ya keratan benim ya.
Buradan çölden kum kazıyoruz.
Ya keratan lan.
Camları döşüyoruz. Onun altındaki şeyleri alıyoruz. Hatta ben şimdiden kum kazmaya başlayacağım.
Ben ağaç kazacağım, o demirleri alacağım.
Ben toprak kazıp lava kapatacağım.
Abi ben şu büyük ağaçları hiç sevmiyorum.
Ben toprak kazıp lava kapatacağım.
Herkes bir iş yapsın.
Toprak koyma, koyma, hiçbir şey koyma.
Ne?
Cam koyacağım ben onun üstüne.
Tamam.
Obsidyen koyalım, metre gideriz. Su.
O zaman ben
Su bulmamız lazım ama demirleri kazman lazım ilk önce.
Tamam suda bak. O lavı ellemeyin, tamam mı? Nether'a gideceğiz. Tamam onları kazıp cehenneme gideceğiz.
eyvah kum kaydım. Kum kaydım ben ama.
Kum kaz, kum kaz.
Sen elleme kumu. Sen su de. Sen var ya olduğun yerde dur. O madenin olduğu yerde dur.
Sen ağaç kes su, sen ağaç kes.
Hayır, madenin olduğu yerde dursun.
Ben
Kaybetmeyelim o madeni.
Abi lag oldu yine.
madene gitmem. Ben ağaç keseceğim.
O madeni kaybetmeyelim.
Ama bu ağaç kök gitmiş.
Kızım ne ediyorsun yanında ya? Çakacağım hindi iki tane.
Çarpma.
O taşları kazdı.
Ben şuradan bir tahta
Demir kazdı.
Gitti.
kazma yaptım.
Obsidyen yapalım hemen gidelim sıra.
Nerede bu maden?
Su de dedim, kaybolma dedim.
Ha şurada olması lazım. Çölde olması lazım ya şurada. Orada.
Evet orada.
Ben ağaç kesemeye gitmeyeyim.
Dur dur taş kazacağız.
3 tane kaz. Tamam kaz, taş kazma yap gel.
Bakalım şey yapılmıyor zaman
Şu demirleri al.
Al şuna.
Neyse.
Ben şey yapıyorum.
Kumlarımı harcadım ben.
Taş kaz sen. Sen kum kaz, başka bir şey yapmasan, tamam mı?
Ben taş var bende taş. Taş yok.
Sen kafan göre takıldı. O lavayı elleme yalnız.
Tamam mı? Sen
Ben kum toplayıp da bu taşlardan yapacağım.
ha onlardan mı? Olur bak, süs olur onlar, süs. Buradan bir tane çıktı. Hadi abi kömür çıksın ya. Ana buradan da bir tane çıktı.
Kömürü ne yapacağız?
Şimdi meşale.
Çıkmadı mı?
Kaktüs.
Kaç tane demir?
İki tane. Bir tane daha lazım.
Kaktüs geldi, ben kaktüs var. Nereye gitti?
Ben ocak yapayım.
Çok karanlık ya.
Oğlum sonu az zaten. Sonu çok az onun. Yakın.
Yapalım.
Aslında vardır bu da. Biz görmüyoruz şu an hiçbir şey.
Hı, ocak değil mi? Bu ocak.
Bu kim? Kim?
Ya burada kum taşı var. Aa.
Koy buraya bak pişir.
Ha, bende bir tane kum var.
Neden bunu sülkersin çocuğum sen hayvanın önüne? Suda nazın nazın önüne.
Çıkma çıkma. Aa, gireceğim mi sonra?
Geri aldım.
Açıyorsun nazının önüne ver.
Biz video devam ediyoruz.
Hepsini
Bak nazının önüne silkersin, açıyorsun suda nazının önüne atarsın, anladın mı?
onlar önünden silmesi zor oluyor deliler önünden.
O da ayrı sana atıversin önüne şeyler var.
Gel.
Deliler deliler. Helal size.
Akıllı olacak değil bunlar.
Anne bana gibi deliler.
Hayvan bu, adı üstünde hayvan. Hayvan.
Babam o sudan inek olmaz diyor.
Neden?
Çok tepki atıyor biliyor musun bundan?
Olsun olsun akıllanıyor o. Onu da delinin deliler akıllandırdım ben.
Biz şöyle bir
O öyleymiş.
Hep dedemin yüzünden deli o.
Ha.
Vurun veriyor, korkuyor.
Ama kumum var. Neden yapılmıyor?
yapıyorsun işte. Ha, kum yetmiyor.
Kaç tane isteyecek? Kaç tane olacak?
Bir sürü.
Suyun sosu sayısı mı?
Yes.
Hadi bakarsa taşa
Demirler pişmesin.
Aşkların en güzeli kimi?
Ben.
Devam ediyoruz.
Ama uzak yere gitmem lazım. Uzak yerlerde var.
Yukarıda birinize eziyet mi etti?
Git.
Ne etti, ne ettiniz yukarıda?
Hayır, ne oldu? Ya Sude şey çizdi resim. Koyun buldum ben. İki tane.
Baban bağırıp duru.
Ha, ben şey kızıyor. Bankadan 40 lira yediler. Kandırdılar.
Onu kızmıyor. Öldüreceğim ben bu çocukları ya diyor.
Sude'ye kızmıştı. Oo, yeni maden buldum ben.
Birinizi kızmış.
Kömür buldum.
Birinizi kızmış.
Beni kızdı. Çok şımarıklık yaptım az önce.
Hayır kızım şımarıklıkla ne alakası var?
Demir çıktı. Yeminle bir sürü demir çıktı. Allah.
Oğlum kova yaptın mı kova?
Yetmiyor. İki tane var demir. Onlar da pişiyor şu an. Abi kastırdım şu an var ya, server'ı kastırdım.
Ya yazılar. Gidin gari yazılar.
Abi manyak demirdi.
Neredesin sen? Hadi demirleri al gel de.
Dur, şurada kömür de var. Onları da alalım.
Pişir şunları da hemen şeye gidelim.
Neden çıkamıyorum ben?
Ben şuradan çubuk toplayayım bari.
Ben kayboldum. Kayboldum.
Sen çubuk topla sen.
Kayıp ol.
De manyak kömür var.
Söz sen kayıp olmadın.
Nerede? Burada. Aa, altı.
Çölü doğru gelesi. Bizi bulsun.
Altıda biri var.
Ben madendeyim.
Çubuk kazıyorum. Kılıç yapacağız ya. Sudi gel bak çölde çubuk kaz sen.
Ana.
Ama yalnız fazla kaz.
Nereye geldim ya? Burası ne?
Ben şöyle bir madene.
Yanlış yere geldim ben.
Madeni gitme, kaybolacak şimdi abin yanında.
Sen madene gelme.
Ben gidiyorum.
Oğlum dur ya dur.
Ah.
Suratıma doğru niye hapşırıyorsun?
Tableti geliyordu.
Tableti gerisi gelsin.
Ağzını kapat. İnsan suratından hapşurulur mu?
Ağaç yetmiyor bu ya.
İki tane taş kılıcımız var. Ne diyorsun kız?
Var bende bir tane taş kılıç.
İyi o zaman.
Deri.
Gel kız buraya.
Burada o şurada da demir var.
Al şu taş kılıcı. Taş baltayı ne edeceksin sen?
Şurada da demir var. Ben aç aç kalsın.
Ben demirden kılıç yapacak kadar demir bulabildin mi?
6 tane.
Yetmez ki.
Niye?
Oğlum zaten 3 tanesi kovaya gidecek. Geri kalan 3 tane. Bir de demir kılıç yapıyoruz.
Aa, sonra yaparız gari. Demir kazma yaparız bir tane. Hayır.
Yok mu başka demir?
Yok, bir de şey var. İki tane ocakta var.
Evet.
Şu hayvanları öldürün mü bari? Kürkten zırh yapalım ya. Açık savuncuk bir şeyler yapalım.
Allah.
Bak döveceğim ama şimdi.
Bak demirleri şurada piş.
Vurma birbirinize. O zaman serinin bitiyor.
Kömürleri harcamayalım tamam mı? Kömürleri harcamayalım şu an.
Gel çabuk.
Oğlum kömürleri şey yapacağız ya, pişireceğiz ya.
Geber. Geber.
Şöyle iki tane kömür var ocakta şu an pişiyor.
Geber.
Şeyler pişiyor, demirler pişiyor.
Gel.
Ben iki tane demir var.
Ben inek öldürmeye, avlamaya gidiyorum inek.
Oo, bayağı bir çok şey istiyor.
Ben inek avlamaya.
Bunlar pişsin. Ben madene iniyorum. Bir şey var mı? Çubuğun var mı Metin abi, versene.
İki tane.
Ver.
Gel lan. Koyun.
Ben gidiyorum madene.
Bir bakalım kaç tane yünüm var.
Ben taş kılıcı.
Ha, oha!
Dördüncü yumurtam var.
Şurada manyak hayvan sürüsü var.
Vallahi mı bu?
Öldürdüm.
Nerede?
Lan ver kürkleri.
Bende kürk yok.
Aldın. Aldım aldım. Ay, et almışsın. O zaman sen et dursun da. Kürk lazım, zırh yapacağız.
Bizli yap.
Yapacağım ya zaten. 5 tane oldu.
Ben iki tane kürk var.
Ha, tamamdır.
Bir tane kask ve ayakkabı yapabiliyor.
Ben iki tane kürk var.
2 tane kürk mü var?
Ben
Al gel. Al gel, al gel, al gel, al gel. At.
başka kok.
Öldürmek zorunda bırakma. At hadi.
Tamam dur.
Demir çıktı valla. Şu demirleri alayım ben de.
Hadi kızım, bu kadar mı zor?
Ha şey açalım mı?
Hadi gel.
Şurayı açalım mı?
Açma açma, akşam oluyor.
Daha evimiz yok ya. Ev yapalım da öyle açalım bari. Abi
Su çok vuruyor ya.
Bu ne, su mu bu?
Su iyi, su lazım zaten bize. Oradaki demirler alabilirsin, onlar pişmiştir.
Su var, su var, su var burada iki tane.
Ben şu an kömür altın arayışındayım. Diamond arayışındayım. Diamond bulsak müthiş olur. Kömürümüz az ya. Kömür kıtlığımız var. Demir çıktı az daha.
Odundan pişireceğiz artık başka.
Ona kömür çıkıyor. Ay demir çıkıyor. Yanımda 6 tane demir var.
Bir tane, hepsinden bir tane, bir tek göğüs yapalım.
Eyvah, inek gördüm Eda, inek gördüm.
Öldür, nerede? İnekleri ama koyun.
Koyun öldürün.
Koyun çok zaten, koyun öldürüyoruz. Hadi suda koyun avına.
Ben
Ben 4 tane de demir buldum burada.
Çabuk su, çok karanlık olmaya kaç oldu acaba?
Yok.
Abi madende sizin şeyini şey görüyorsun, isminizi görüyorum.
Makasımız olsa.
Nerede ama?
Benim meşalem bitti.
Gel.
Ne oldu?
Gel. Gel.
Meşale.
Gitme.
Kedilerin işi mi gene? Ha, iki tane var. Ne için? Ha, demirler, demirler alalım.
Domuzu öldürmüş bir şey
Kova
Abi
çıkmadı.
kova.
ooo manyak kömür çıktı.
Bir tane kova yaptım.
Tamam, ben şu an bayağı bir demir var. Demir şeyler yaparız şu an.
Obsidian yapmaya başlıyor muyuz?
Yap yap ama şey yapamayız.
Ama su.
Kazamayız.
Diamond kazma lazım ha.
Evet. Yapma ya, duruk olsun, duruk olsun.
Kovayı boş boşuna yaptık o zaman desene.
Diamond bulursak olsun, duruk olsun işte.
3 tane demir var.
Ben sandık koydum, eşyalar yarısı koyacağım.
Ha tamam.
Koy.
Şu demirleri elleme sakın, tamam mı?
Yumurta var bende abi.
Ben ellemem de ben madendeyim.
Abi bende yumurta var.
Tamam.
Ne yapacağız yumurtaya?
Tavuk çiftliği yaparız.
Peşindeyiz.
Diamond peşindeyiz. Lan bu maden aşırı büyük ya.
Ya ışık mı orada ya? Ne var orada? Çok mu küçük o acaba?
4, 8, 12, 16 tane obsidyen lazım.
Ben gereksiz olanları sandığa koydum.
Madenin sonuna geldim.
O küçük çöldeki ağaçları kılıçla kazarsak daha mı çok şey çıkıyor acaba?
Bilmiyorum ki. Kaz bakalım bir.
Hiç bulamadım ama şurada bir ışık gördüm. Lava mı? Evet, lav.
Ben şeyler buldum.
Demir falan var mı belki?
Merdiven, ana bu maden bitmiyor la. Ha bitti. Mi?
Oo, birini bir kazdım, hepsi birden döküldü. Böyle bir şey yok.
Ya siz neredesiniz?
Ona girdim, içine nasıl çıkacağız?
Ben maden bulamıyorum.
Abi diamond yok. Kömür var. Kömürden demir çok burada.
Ben senin yazını takip ettim.
Takip etme, ben madendeyim.
Sonra kaybolursun. Aa, ok. Şeyle kazın herhalde daha çok çıkıyor. Kılıçla kırınca.
Kaçtan çıktı?
İki tane.
Bazı 4-5'ten çıkabiliyor.
Biliyorum. Ulan tavşan varmış orada, kamufle olmuş. Fark etmedim. Çölde. Açık ya, gidiverdim de. Kıpırdadı. Ödüm koptu.
Ben O şeker kamışı buldum.
Aşırı demir var şu an.
Ben şeker kamışı buldum.
Oğlum demir zırhı yapalım işte.
O şeker kamışı var bir lira.
İlk önce sırayla yapmaya başlayacağız. En az ne harcıyor? Bot harcıyor. Hepimizi birer bot. Anladın?
Abi ilk önce bir kendimizi güçlendirelim de şu üst.
Kılıç mı yapalım?
Evet, kılıç kazma yapalım. Şimdi kaç tane var elimde?
O bir sürü şeker kamışı var.
23 tane demir var.
Bir sürü şeker kamışı var.
Tamam. O zaman kömür bul gerçek.
28 tane kömür var.
10 tane de çubuk var bende.
Şu daha var kömür.
Onda bir sürü şeker kamışı var.
Yolda gereken de var. Bak şunları alalım. Abi 13 dakika olmuş. Video burada biter. Teşekkürler. İyi günler, iyi. Abone olmayı unutmayın.
Anne biraz.